Ali Karahasanoğlu, 1 Haziran 2022 tarihli köşe yazısı. Altılı İttifak'ın maceracı söylem ihaneti. Altılı İttifak işi biliyor. Toplanıyor, toplantıyı gece yarısı bitiriyor. Toplantı ile ilgili yaptıkları açıklama gecenin yarısını geçtikten sonra açıklandığı için ertesi günkü gazetede değerlendirilmesini yapma imkanı bulamıyoruz. Bir sonraki gün yapmamız gerekir. Ama önceki akşam yapılan toplantının yorumunu yapmak biraz bayat gazetecilik olur deyip elimiz ona da varmıyor. Böylece altı parti ittifakının fecaat açıklamaları gözlerden kaçırılıyor. Yaptıkları rezil açıklamalar halk nezdinde meşrulaştırılıyor. Pazar akşamı başlayıp pazartesi ilk saatlerde biten ve pazartesi gündüz açıklanmış olan altı parti ortak açıklamasını salı günkü gazetemizde yorumlamış olmalıydık. Ama insanları öyle efsunluyorlar ki işte gerçek, biz bile gözden kaçırmışız. Çarşamba günkü gazetede ancak yorumlayabiliyoruz. Aslında çok önemli olduğu halde gözlerden kaçırılan ortak açıklamadaki ifadeler neler? Siz bekliyorsunuz ki hemen tüm dar gelirli insanların sorunu olan enflasyonla ilgili altı parti bir çıkış yolu göstersin. Şunu şunu yapmalıyız desin. Salgın döneminden çıktık ama yine de şu tedbirleri alırsak salgın döneminin olumsuzluklarını kolay atlatırız desinler. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısıyla dünya genelinde gıdadan akaryakıta tüm dengeler alt üst oldu. Ama yine de şu önlemlerle bu badireyi en ucuz şekilde atlatmış oluruz desinler. Tüm halkın ortak sorunu olan enflasyonla ilgili dişe dokunur tek açıklamaları yok. Ama belki enflasyonun olumsuz etkilerini de tersine çevirecek, dış politikamızdaki dik duruşu eleştiren, mahkum eden, Haçlı İttifakı penceresinden yorumlayan tanımlamalar yapılıyor. Suriye'nin kuzeyindeki bölgede PKK-PYD terör örgütüyle ilgili Türkiye hem Rusya'ya hem de ABD'ye son restini çekiyor. Muhalefet partilerinin de hükümetin arkasındayız açıklaması yapmasını bekliyorsunuz. Bakın önce nasıl kılçık atıyorlar. Son MGK toplantısı sonrasında gündeme gelen muhtemel sınır ötesi operasyon konusu da toplantımızda değerlendirilmiştir. Terörle mücadele ve sınır güvenliği konusunda gerekli tedbirlerin alınması ülkemizin hakkı, iktidarınsa sorumluluğudur. Milliyetçi geçinen ipin de olduğu CHP, SP, DEVA, Gelecek ve DP'nin liderlerinin ittifak çatısı altında imzası var bu açıklamada. İfade dikkatinizi çekmiştir. Ülkemizin hakkı, iktidarınsa sorumluluğu. Bir konu ülkemizin hakkıysa orada artık söz söyleme aşaması bitmiştir. Ama kendi tanımlamalarıyla birbirinden farklı siyasi geleneklere sahip partiler ülkemizin hakkı kavramından sonra ancak diye başlayan bir cümleyi kurma talihsizliğine nasıl düşüyorlar? Ancak milli güvenliği ilgilendiren konular olağanüstü bir sürece girildiği intiba verilerek önümüzdeki seçim sürecini de etkileyecek şekilde iç siyasette malzeme olarak kullanılmasına karşı ortak bir tavır geliştirme konusunda da kararlıyız.
Ülkemizin hakkı denildikten sonra ancak ne demek? Ülkemizin hakkını neyle kısıtlıyorsunuz siz? Birbirinden farklı geleneklere sahip partiler. Ve daha önemlisi, daha dün 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne illegal olarak bir pankart sallandırma rezilliğine imza atanların da bulunduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki partilerin bilgilendirilmesini şu cümlelerle istiyor Altı Parti İttifakı. İlgili devlet kurumlarının muhalefet partilerini olası operasyonun gerekçeleri, süresi, kapsamı ve hedefleri konusunda bilgilendirmeleri şarttır. Devlet kurumları bizzat kendileri operasyon yapılacak bölgedeki terör örgütleriyle ilintili adamların olduğu partileri bilgilendirecek. Hatta bilgilendirme öyle sati ifadelerle olmaz diye de not düşüyor Usta Altılı. Gerekçe, süre, kapsam, hedefler de açıkça aktarılmalıymış muhalefet partilerine. Her şeye rağmen bir anlığına madem demokrasi denilen bir şeytani sistemle yönetiliyoruz, bu bilgilendirmede gerekli gibi görülüyor diyeceğim. Ama batsın sizin demokrasinizde, batsın sizin sisteminizde dedirtecek şekilde Altı Parti İttifakı'nın ortak açıklamasındaki şu ifade geliyor önüme. Doğu Akdeniz ve Ege'deki güç dengelerinin aleyhimize değişmesine sebep olacak ve Türkiye'nin çok boyutlu dış politika gerekliliklerine zarar verecek gerilimlerden ve maceracı söylem ve politikalardan uzak kalınmalıdır. Bana soracak olursanız bu cümleyle CHP'nin tüm siyaseti bitmiştir. İyi Parti'nin milliyetçilik kavramından hareketle yaptığı tüm politika iflas etmiştir. Saadet Partisi'nin uydu devlet değil, lider Türkiye söylemi çöp olmuştur. Diğerlerini söylememe bile gerek yok. Affedersiniz, siz kimden yanasınız CHP, kimden yanasınız Meral Akşener Genel Başkanlığındaki İP? Sadece şu an İP'te siyaset yapanlara değil, İP'in kuruluşunda bulunan, ülkenin başına bela eden, şimdi İP'ten ayrılan veya ayrılmak zorunda kalan sözde milliyetçilere de seslenelim. Yusuf Halaçoğlu'na, Özcan Yeniçeri'ye, Ümit Özdağ ve İP'te siyaset yapmaya devam edenlere. Maceracı söylem ne demek beyler? Patlıcan, patates, soğan meraklısı Ümit Dikbayır'a soralım. Hangi patates çeşidinden bahsediyorsa pazarda 4 TL olan patatesin fiyatını internette bakıp 17 TL olduğunu ilan eden Ümit Dikbayır'ın eşi hanımefendiye soralım. Maceracı söylem ne demek? Kıbrıs'ın önündeki doğal gaz yataklarında Kıbrıs Türklerinin de hakkı vardır demek maceracı söylem midir? Kıbrıs Rumlarına mı bırakalım, İsrail'e mi bırakalım Akdeniz'deki tüm doğal gaz yataklarını? Bunu mu söylüyorsunuz Meral Akşener? Ege Adaları ile ilgili daha düne kadar yaptığınız algı çalışmalarını nereye koyalım o zaman? Bir yandan sattınız diyerek ihanetle suçladığınız adalar gerçeği önümüzde dururken, şimdi maceracı söylem ve politikayla neyi kastediyorsunuz çorba ittifak? Evet, bu cümlenin altı partinin ortak açıklama metnine girmesinin tek sebebi karşımızda bir çorba ittifak olmasındandır.
Yoksa Meral Akşener sokağa çıktığında yine adaları Yunan'ın silahlandırmasına sessiz kaldılar diyecektir. Yunan'ın Navtex ilanlarına sessiz kaldık diye olayı çarpıtacaktır. İP bunu söylerken CHP'nin Ünal Çeviközü ise altı parti ittifakının ne kadar boş, ne kadar suni, ne kadar zorlama olduğunu ispatlarcasına bir çırpıda o açıklamanın içine bir ay önce kendisinin dillendirmesi üzerine partisinden bile tepki aldığı maceracı söylem ifadesini sokuşturuvermiş. Hayırlı uğurlu olsun. Meydanlarda birileri size hatırlatır maceracı söylemi. Sandıklar açılınca görürüz macera kimin yaptıklarındaymış.